Merhaba, bugün yirmi yedi Aralık iki bin yirmi beş Cumartesi, herkese iyi günler dileriz. Sizler için yabancı basının etkili ve seçkin gazetelerinden derlediğimiz haberleri sunmaya başlıyoruz.
İlk olarak Türkiye ekonomisine dair haberlerle başlayalım isterseniz. Bloomberg, hükümetin iki bin yirmi altıda enflasyonla mücadele için vergileri e, sınırlı bir şekilde arttırmayı planladığını yazıyor.
Evet, bu planın özellikle motorlu yakıtlar gibi hani temel ürünleri kapsadığı anlaşılıyor. Peki bu artışlar neye göre belirlenecek tam olarak?
Haberde Merkez Bankası'nın iki bin yirmi altı için yüzde on altılık bir enflasyon hedefi var ya, işte düzenlemelerin de bu hedefle uyumlu olacağı söyleniyor.
Hı hı.
Bu da aslında e, o eski yüksek oranlı otomatik artışlar olmayacak demek.
Yani artık o altı aylık üretici enflasyonuna göre yapılan devasa artışlar olmayacak.
Aynen öyle. Normalde o formül çok yüksek artışlara neden oluyordu. Hükümet kaynakları Bloomberg'e özellikle benzin ve motorin vergilerinin bu yasal formülün altında kalacağını söylemiş.
Anladım.
Tütün, alkol, enerji gibi devletin yönlendirdiği diğer fiyatlarda da benzer bir yaklaşım bekleniyor. Zaten Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de bazı artışların hedeflenen enflasyona göre ayarlanacağını belirtmişti.
Hükümetin adımları bu yönde ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Halkın ekonomiye tepkisi. Fransız Les Echos gazetesine göre Türk lirasındaki bu uzun süreli değer kaybı insanları altına yöneltmiş. O bildiğimiz yastık altı meselesi.
Ve rakamlar gerçekten de yani inanılmaz. Haberde liranın son on iki yılda yüzde doksan beş eridiği hatırlatılıyor.
Yüzde doksan beş.
Evet. Ve bunun bir sonucu olarak Türkiye'deki hanelerin evlerinde yaklaşık yedi yüz beş milyar dolar değerinde beş bin ton altın tuttuğu tahmin ediliyor. Bu, para birimine güvensizliğin ne kadar derin olduğunu gösteren çok somut bir tablo.
Peki bir ışık var mı ufukta? Liradaki değer kaybının yavaşlaması bekleniyor mu mesela?
Bloomberg'in bir anketi var. Orada iki bin yirmi altıda liradaki değer kaybının yüzde on üçe yavaşlayacağı yönünde bir beklenti olduğu görülüyor.
Yine de çift haneli bir kayıp ama.
Tabii, yine de bir kayıp. Ancak mevcut duruma bakarsak, yıl sonunda dolar kırk üç, euro ise elli bir T L seviyesine çıkmış. E, Merkez Bankası politika faizinin de yüzde otuz sekizde olduğunu unutmamak lazım. Yani ekonomi yönetimi sıkı duruyor ama halkın güvenini kazanmak zaman alacak gibi.
Ekonomi gündeminden bölgesel gelişmelere geçelim. Türkiye'nin çevresinde de diplomasi trafiği oldukça hareketli. İsrail'den İsrail Hayom gazetesi, savaş sonrası Gazze için hazırlanan planlarda Türk askerinin de yer alabileceğini iddia ediyor.
Bu çok dikkat çekici bir haber.
Diplomatik kaynaklara dayandırılıyor ve konunun A B D Başkanı Trump ile İsrail Başbakanı Netanyahu'nun yirmi dokuz Aralık'taki görüşmesinde masaya geleceği belirtiliyor.
Türkiye bu konuda istekli mi peki?
Habere göre öyle. Türkiye, askerlerinin uluslararası bir istikrar gücüne dahil edilmesi için Washington nezdinde lobi yapıyormuş. Ama İsrail buna hala tam olarak sıcak bakmıyor anlaşılan.
Nasıl bir formül düşünülüyor o zaman?
Belki e, mayın temizliği veya mühendislik gibi muharip olmayan görevlerle sınırlı sayıda Türk personeline izin verilebileceği konuşuluyor. Tam bir veto yok ama tam bir kabul de yok gibi.
Türkiye'nin bölgedeki askeri ilişkilerinin bir başka yansımasını da Ankara'da gördük aslında. Associated Press, Libya'da yaşanan o trajik uçak kazasında hayatını kaybeden subaylar için düzenlenen töreni haberleştirmiş.
Evet, maalesef çok üzücü bir olay. Batı Libya'nın askeri liderlerinden General Muhammed Ali Ahmet Al-Haddad da vardı aralarında. Beş Libyalı subay ve üç mürettebat özel bir jetin teknik arıza nedeniyle düşmesi sonucu hayatını kaybetmişti.
Ankara'daki törene katılım da üst düzeydeydi sanırım.
Kesinlikle. Mürşit Hava Üssü'ndeki törene Genelkurmay Başkanı ve Milli Savunma Bakanı'nın katılması, Türkiye'nin Libya ile ittifakına verdiği önemi gösteriyor. Hatta Türkiye Genelkurmay Başkanı Selçuk Bayraktaroğlu'nun cenazeleri taşıyan uçakla birlikte Libya'ya gitmesi de bu ilişkinin ne kadar derin olduğunun bir başka kanıtı.
Türkiye'nin bu artan bölgesel gücü İsrail basınında da yakından takip ediliyor anlaşılan. Haaretz gazetesinde bir yorum dikkatimi çekti. İsrail'in artık Türkiye'ye karşı eski denge politikalarına güvenemeyeceğini savunuyor.
Yorumun ana fikri şu: İsrail, Türkiye'nin artan gücüne karşı kendini korumak için eskisi gibi Kıbrıs ve Yunanistan'a sığınamaz. Yazar, Netanyahu'nun imparatorluk hayalleri kuranlara karşı durma mesajı verdiğini ama bunun pek de gerçekçi olmadığını ima ediyor.
Neden gerçekçi değil peki?
Çünkü Türkiye, NATO'nun ikinci büyük ordusu, Suriye'de askeri varlığı var ve hem Trump hem de Putin'le doğrudan diyalog kurabiliyor. Yani artık bölgesel bir güç merkezi.
Ve sanırım Türkiye-Mısır yakınlaşması da bu denklemi değiştirmiş.
Kesinlikle. Yazıda asıl altı çizilen o. Türkiye'nin Mısır'la normalleşme sürecine girmesi, o eski İsrail merkezli bölgesel denklemi temelden sarsmış durumda. Hatta A B D Başkanı Trump'ın bile iki ülke arasında normalleşmenin kaçınılmaz olduğunu söylediği hatırlatılıyor. Bu da İsrail'in bölgede kendini daha yalnız hissedebileceği anlamına geliyor.
Bölgedeki bir diğer önemli gelişme de Kafkasya'dan. Rus haber ajansı Vesti Kavkaza, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın açıklamalarına yer vermiş.
Paşinyan, TRIPP projesi sayesinde ülkesinin Azerbaycan ve Türkiye ile sınır ilişkilerinin gelişeceğini söylemiş.
Bu proje kamuoyunda Zengezur Koridoru olarak da biliniyor ve çok stratejik bir öneme sahip. Paşinyan'a göre bu koridor Ermenistan ekonomisine yeni lojistik fırsatlar sunacak.
Yani bir ilerleme var mı bu konuda?
Öyle görünüyor. Projenin iki bin yirmi altıda artık pratik aşamaya geçeceğini belirtmesi önemli. Bu hem Azerbaycan hem de Türkiye sınırında somut adımlar atılacağının bir sinyali. Yıllardır kapalı olan sınırların ticarete açılması demek bu. Tüm bölge için büyük bir potansiyel.
Şimdi de rotamızı A B D'ye çevirelim. Orada da gündem oldukça yoğun. The New York Times, A B D Başkanı Donald Trump ile cinsel suçlardan hüküm giymiş Jeffrey Epstein arasındaki ilişkinin bilinenden çok daha yakın olduğunu iddia eden kapsamlı bir haber yayınladı.
Evet, gazete bu haber için otuzdan fazla tanıkla konuşmuş, yeni belgelere ulaşmış. Ama haberde çok önemli bir detayın altı çiziliyor.
Nedir o?
Trump'ın Epstein'in işlediği suçlara dahil olduğuna dair herhangi bir kanıt bulunmuyor. İddialar daha çok ikilinin sosyal çevresinin ne kadar iç içe geçtiği yönünde.
Ne gibi iddialar var peki?
Örneğin Epstein'in en az altı kadını Trump'la tanıştırdığı ve bu kadınlardan birinin tanıştıkları sırada reşit olmadığı bilgisi yer alıyor. Tabii Beyaz Saray sözcüsü Karoline Leavitt aracılığıyla haberi asılsız olarak niteleyip yalanladı.
A B D siyasetinde tartışma yaratan bir diğer konu da Başkan Trump'ın kullandığı af yetkisi. Bloomberg Business Week, Trump'ın Honduras'ın eski devlet başkanı Juan Orlando Hernandez'i affettiğini yazıyor.
Bu karar hukuk çevrelerinde gerçekten büyük bir şok etkisi yarattı. Çünkü Hernandez, A B D'de yargılanıp tonlarca kokainin ülkeye sokulmasına yardım etmekten kırk beş yıl hapis cezasına çarptırılmıştı.
Yani ağır bir suçtan hüküm giymiş biri.
Kesinlikle. Davanın eski savcıları bu afın hukukun üstünlüğüne indirilmiş ağır bir darbe olduğunu ve A B D'nin uyuşturucu kaçakçılığıyla mücadelesindeki caydırıcılığına ciddi zarar verdiğini söylüyor.
Axios'ta ise Trump yönetiminin iletişim stratejisine dair ilginç bir analiz var. Ulusal Güvenlik ekibindeki bazı kilit isimler, alışılmışın dışında bir şekilde medyada çok sık görünüyormuş.
Evet, özellikle F B I Direktörü Kash Patel, Savunma Bakanı Pete Hegseth ve İç Güvenlik Bakanı Kristi Noem gibi isimler sürekli göz önünde. Bunun yönetimin bilinçli bir iletişim stratejisinin parçası olduğu düşünülüyor.
Amaç ne peki?
Böylece hem yönetimin politikaları doğrudan halka anlatılıyor, hem de bu isimler kendi siyasi profillerini güçlendirmiş oluyorlar.
Yine Axios'tan bu kez Amerikan toplumunun yapısıyla ilgili bir haber var. Ülkede kendini herhangi bir dine ait hissetmeyenlerin sayısı rekor hızla artıyormuş.
Bu, modern Amerikan tarihindeki en hızlı dini dönüşüm olarak tanımlanıyor.
Rakamlar da bunu doğruluyor. Yetişkinlerin yaklaşık yüzde otuzu artık kendini dini aidiyeti olmayan olarak tanımlıyor.
Bunun toplumsal sonuçları ne oluyor?
Somut bir sonucu sadece bu yıl on beş bin civarında kilisenin kapılarını kapatmasının beklenmesi. Ee, bir de siyasi sonucu var tabii. Geleneksel olarak birer topluluk merkezi olan kiliseler ortadan kalktıkça siyasi partilerin seçmenlere ulaşması da zorlaşıyor.
Gündemin en sıcak başlıklarından Ukrayna-Rusya savaşına bakalım şimdi de. Reuters ve Associated Press, Ukrayna Devlet Başkanı Volodymyr Zelenski'nin hafta sonu Florida'da A B D Başkanı Donald Trump'la kritik bir görüşme yapacağını bildiriyor.
Görüşmenin zamanlaması çok manidar. Çünkü tam da bu görüşme öncesinde Rusya, Kiev başta olmak üzere Ukrayna'nın birçok şehrine yüzlerce İHA ve füzeyle çok yoğun bir saldırı düzenledi.
Zelenski'nin gündeminde ne var peki?
Zelenski, Trump'la hem güvenlik garantilerini hem de yüzde doksanının tamamlandığını söylediği yirmi maddelik bir barış planı var, onu ele alacaklarını açıkladı.
Axios ise Zelenski'nin bu barış planı ile ilgili oldukça cesur bir adım atmaya hazırlandığını yazıyor. Planı halk oylamasına götürebileceğini söylemiş, referanduma yani.
Evet, ama bunun için çok net bir ön şart koşuyor. Rusya'nın en az altmış günlük bir ateşkesi kabul etmesi. Zelenski ancak böyle bir ortamda halkın özgürce sandığa gidebileceğini ve planın meşruiyet kazanabileceğini düşünüyor. Bu bir anlamda topu Rusya'ya atmak demek.
E peki bu barış çabaları sonuç verir mi? The Sunday Times'daki bir yorum, savaşı bitirebilecek en olası etkenin diplomatik başarılar değil, basitçe yorgunluk olduğunu öne sürüyor.
Bu analiz iki tarafın da artık savaşın sonuna yaklaştığına işaret ediyor. Müzakereler kilitlenmiş durumda. Hem Rusya'da hem Ukrayna'da asker açığı büyüyor, cepheye gitme motivasyonu düşüyor.
Yani çatışmaların temposu düşebilir mi?
Değerlendirme o yönde. Savaş resmi olarak bitmese bile iki bin yirmi altıda çatışmaların yoğunluğunun ciddi şekilde azalabileceği belirtiliyor.
Bu yorgunluğu ve cephedeki dramı gösteren çok çarpıcı bir hikaye var The New York Times'da. Ukraynalı bir sıhhiye çavuşunun hikayesi.
Evet, Çavuş Serhiy Tişçenko'nun hikayesi, Donetsk bölgesinde bir sığınakta hiç ara vermeden tam dört yüz yetmiş iki gün boyunca görev yapmış.
dört yüz yetmiş iki gün aralıksız.
Evet, aralıksız. Bu durum Ukrayna ordusundaki personel yetersizliğini ve askerlerin ne kadar uzun süre rotasyona gidemediğini çok net gösteriyor. Askeri uzmanlar da bu kadar uzun görev sürelerinin askerlerin sağlığını tükettiği uyarısında bulunuyor.
Savaşla ilgili son ve belki de en endişe verici haber Reuters'tan. A B D'li araştırmacılar Rusya'nın nükleer başlık taşıyabilen Oresnik hipersonik füzelerini Belarus'a yerleştirdiğini tespit etmiş.
Bu gerçekten çok kritik bir gelişme çünkü bu hamle Rusya'nın Soğuk Savaş'tan bu yana ilk kez nükleer silahlarını kendi toprakları dışına kalıcı olarak yerleştirmesi anlamına geliyor.
Uzmanlar bunun askeri bir gereksinimden çok Batı'ya yönelik son derece sert bir siyasi mesaj olduğunu düşünüyor.
Dünyadaki diğer çatışma ve güvenlik haberleriyle devam edelim. Washington Post, A B D'nin Noel gecesi Nijerya'da IŞİD teröristleri olarak tanımladığı hedeflere hava saldırıları düzenlediğini yazıyor.
Bu saldırıyı önemli kılan şey, A B D'nin Nijerya'da on yıllardır düzenlediği ilk doğrudan hava saldırısı olması. Nijeryalı yetkililer saldırıların kendi onayları ve istihbaratlarıyla yapıldığını doğrulamış ama uzmanlar sivil kayıp riskine karşı uyarıyor.
Financial Times ise normalde müttefik olarak bildiğimiz iki körfez ülkesi arasında Yemen'de yaşanan bir gerilimi haberleştirmiş. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri'nin desteklediği Güney Geçiş Konseyi güçlerine hava saldırıları başlatmış.
Bu olay Suudi Arabistan ve B A E arasındaki siyasi ayrışmanın artık iyice su yüzüne çıktığını gösteriyor. Riyad, güneyde bağımsızlık isteyen bu grubun ilerleyişini kendi ulusal güvenliğine doğrudan bir tehdit olarak görmeye başladı ve müdahale etti.
New York Times'dan da bölgedeki diplomatik dengeleri değiştirebilecek ilginç bir haber var. İsrail bin dokuz yüz doksan birde Somali'den tek taraflı ayrıldığını ilan eden Somaliland'i resmen tanıyan ilk ülke olmuş.
Bu çok sürpriz bir adım. Somali hükümeti kararı anında hukuka aykırı diyerek kınadı. İsrail ise bu adımı Arap ülkeleriyle imzaladığı Abraham Anlaşmaları ruhuna uygun yeni ortaklıklar kurma çabası olarak tanımlıyor.
Avrupa'da ise Rusya tehdidi somut adımlarla karşılanıyor. The Guardian, Polonya'nın doğu sınırına dev bir savunma hattı kurduğunu bildiriyor.
Evet, Rusya'dan gelebilecek tehditlere karşı iki milyar avroluk bir anti-drone savunma hattı inşa ediliyor. Projenin iki yıl içinde tamamlanması ve büyük ölçüde A B fonlarıyla finanse edilmesi planlanıyor. Bu, son dönemdeki drone ihlallerine ve sabotaj girişimlerine karşı bir önlem.
The Sunday Times'daki bir analiz ise Rusya'nın Batı'ya karşı artık farklı bir strateji izlediğini öne sürüyor. Açık savaş yerine düşük yoğunluklu bir sabotaj ve rahatsız etme kampanyası yürütüyormuş.
Evet, bu stratejinin amacı Batı toplumlarını içeriden bölmek, bir bıkkınlık ve huzursuzluk hissi yaratmak. Vandalizm, kritik altyapılara siber saldırılar, dezenformasyon kampanyaları hepsi bu stratejinin parçası. Amaç devletleri toptan çökertmek değil, günlük hayatı zorlaştırarak Batı'nın Ukrayna gibi konulardaki kararlılığını zayıflatmak.
Küresel ekonomi ve finans piyasalarındaki gelişmelere de bir göz atalım. Financial Times iki bin yirmi beşte küresel şirket birleşme ve satın almalarının rekor kırdığını yazıyor.
Evet, bir önceki yıla göre yüzde ellilik bir artışla toplam dört nokta beş trilyon dolarlık bir hacme ulaşılmış. Bu tarihteki en yüksek ikinci seviye. Özellikle A B D merkezli işlemlerin bu artışta başı çektiği belirtiliyor.
Dünyanın bir tarafında rekorlar kırılırken Asya'dan, özellikle Çin'den endişe verici haberler geliyor. Nikkei Asia, Çin'in toplam borcunun milli gelirinin üç katını aştığını yazıyor.
Tam olarak yüzde üç yüz ikisine ulaşmış durumda. Bu devasa borç yükü ekonomideki deflasyon, yani fiyatların genel olarak düşme riskini büyütüyor.
Yani talep zayıf.
Aynen, Financial Times da bunu destekliyor. Çin'de sanayi karları bu zayıf iç talep ve deflasyonist baskı nedeniyle Kasım'da sert bir düşüş yaşamış. Bu iki haber birleşince Çin ekonomisinin bir borç ve yavaşlama sarmalına girme tehlikesiyle karşı karşıya olduğu görülüyor.
Wall Street Journal'da ise ticaret savaşları ile ilgili ilginç bir analiz var. A B D Başkanı Trump'ın Çin'e yönelik yeni tarifelerine rağmen Meksika'nın A B D'ye ihracatı artmış. Anlaşılan Meksika bu durumdan karlı çıkmış.
Aynen öyle, tarifelerin beklenmedik kazananı olmuşlar. Sebebi de A B D-Meksika-Kanada arasındaki ticaret anlaşması. Bu anlaşma sayesinde Meksika'nın ihracatının büyük kısmı gümrük vergisinden muaf kalıyor. Bu da Amerikalı şirketlerin üretimlerini Çin'den Meksika'ya kaydırmasına neden olmuş.
Ancak A B D içindeki şirketler için durum pek parlak değil anlaşılan. Washington Post, ülkede şirket iflaslarının son on beş yılın en yüksek seviyesine ulaştığını bildiriyor.
Evet, özellikle imalat, inşaat ve taşımacılık gibi sektörler hem enflasyondan hem de tarife politikalarının getirdiği yüksek maliyetlerden çok olumsuz etkilenmiş. Artan maliyetler ve zayıflayan tüketici talebi birleşince zaten kırılgan olan birçok şirket ayakta kalamamış.
Son olarak Bloomberg'den bir haber. Düşük vergiler ve istikrarlı ortam hedge fonları ve varlıklı profesyonelleri Dubai ve İsviçre gibi ülkelere çekiyormuş. Bir nevi beyin ve sermaye göçü.
Kesinlikle öyle tanımlanabilir. Özellikle Londra ve Frankfurt gibi finans merkezlerinden bu ülkelere ciddi bir sermaye ve nitelikli iş gücü çıkışı olduğu belirtiliyor. Sadece Dubai'deki finans merkezine kayıtlı hedge fon sayısının yüzü aşması bile bu trendin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor.
Teknoloji ve toplum bölümüne geçiyoruz. The New Yorker'daki bir makaleye göre iki bin yirmi beşin yapay zeka ajanlarının yılı olacağı yönündeki büyük beklenti boşa çıkmış.
Evet, beklenti şuydu, yapay zeka artık bizim için form doldurmak, uçak bileti almak gibi karmaşık görevleri tek başına yapabilecekti. Ama genel amaçlı yapay zeka ajanları bu tür gerçek dünya görevlerinde hala sık sık hata yapıyor.
Neden peki?
Metin tabanlı işlerde, mesela kod yazmada çok başarılılar ama internet sitelerinin görsel arayüzleriyle etkileşim kurmakta zorlanıyorlar.
Makalede bunun bir ajanlar yılı değil, belki bir ajanlar on yılı olacağı söyleniyor.
Bloomberg ise yapay zekanın hayatımıza çoktan girdiği bir alanı inceliyor, eğlence anlayışımızı nasıl şekillendirdiğini.
Yapay zeka, spor, oyun, seyahat gibi alanlarda eğlenme biçimlerimizi değiştiriyor. Mesela bir oyunda size en iyi stratejiyi sunuyor ya da tatil için en verimli rotayı çiziyor. Ama uzmanlar uyarıyor, bu durum eğlencenin o keşif, deneme yanılma keyfini ortadan kaldırabilir, insan etkileşimini zayıflatabilir.
B B C'de ise sosyal medyadaki çok yeni ve biraz da tuhaf bir trende dikkat çekiliyor. Tamamen yapay zeka tarafından yaratılan sanal influencerlar.
Ve bu sanal karakterler insan rakipleriyle ciddi şekilde rekabet ediyor. Çünkü yapay zeka ile video üretmek çok daha hızlı ve ucuz. Bu durum bir yandan influencer ekonomisini dönüştürürken diğer yandan gerçek ile kurgu arasındaki sınırı iyice belirsizleştiriyor. Bu da ciddi bir yanlış bilgilendirme riski taşıyor.
Teknolojiyle ilgili son olarak Financial Times'tan ilginç bir altyapı haberi. Yapay zeka o kadar çok enerji tüketiyor ki yeni veri merkezleri şebekeden elektrik almak için yedi yıl beklemek zorunda kalabiliyormuş.
Evet, bu yüzden de kendi enerjilerini üretmek için uçak motoru türbinleri ve fosil yakıtlı jeneratörler kullanmaya başlamışlar. Bu, yapay zeka devriminin görünmeyen yüzü, yani enerji ihtiyacı.
Çin'den de benzer bir haber var sanırım.
Evet, South China Morning Post'ta Çin yaşadığı büyük bir elektrik kesintisinin ardından şebekedeki dengesizlikleri kontrol edebilen dünyanın en büyük akıllı transformatörünü geliştirmiş. Yani enerji altyapısı teknoloji çağının en kritik meselesi haline geliyor.
Şimdi de dünyanın farklı yerlerinden diğer önemli haber başlıklarına bakalım. New York Times, Hong Kong'da yüz altmış bir kişinin ölümüne yol açan o korkunç apartman yangını faciasının aslında geliyorum dediğini ortaya çıkarmış. Bina sakinleri tehlikeli tadilatlar konusunda yetkilileri yıllarca uyarmış ama dikkate alınmamışlar.
The Economist, Myanmar'daki askeri yönetimin muhalefetin tamamen yasaklandığı göstermelik bir seçim süreci başlattığını bildiriyor. Bunun junta yönetiminin uluslararası alanda meşruiyet kazanma çabası olduğu yorumu yapılıyor.
Wall Street Journal'a göre İran yönetimi ilginç bir ikilem içinde. Bir yandan başörtüsü gibi toplumsal kuralları gevşetirken, diğer yandan siyasi muhalefete yönelik baskıları ve infazları rekor seviyeye çıkarmış. Haberde infaz sayısının son kırk yılın en yüksek seviyesine ulaştığı belirtiliyor.
Associated Press, Kremlin'in Moskova'da tutuklu bulunan Fransız vatandaşı Laurent Vinatier için Fransa'ya bir takas teklifi sunduğunu duyurdu.
Sürecin artık Fransa'nın vereceği karara bağlı olduğu belirtiliyor.
Frankfurter Allgemeine Zeitung'da ise bir kültür haberi var. Sanatçı Fatma Turgut'un Frankfurt'taki konserinden övgüyle bahsediliyor. Gazete, Turgut'un güçlü sesi ve karizmatik duruşuyla dinleyicilere samimi bir deneyim yaşattığını yazmış.
Son olarak Al Jazeera'dan Gazze'de yaşayan sinemacı Ezzedin Şallah'ın tanıklığına dayanan dokunaklı bir yazı var. Yazı, savaşın yarattığı o toplu yok oluşu, hafıza kaybını ve kimsenin anlatmadığı kişisel hikayeleri ele alıyor. Savaşın insani maliyetini en çarpıcı şekilde ortaya koyan bir çalışma.